İstanbul Sarıyer'de ekipler bir motosiklet sürücüsünün üzerinde uyuşturucu madde tespit edince çalışmalarını derinleştirdi. Şüphelinin uyuşturucuyu götürdüğü adrese yapılan baskında gitar kılıfının içinde kalaşnikof ele geçirildi. Olayla ilgili 8 şüpheli gözaltına alındı.
Motosiklet sürücüsünün üzerinde uyuşturucu madde, uyuşturucuyu götürdüğü adreste gitar kutusu içerisinde silah ele geçirildi. 1 Eylül'de İstanbul Sarıyer'de denetim yapan motorize Yunus polisi şüpheli bir motosiklet sürücüsünü durdurarak arama yaptı. Sürücünün üstünden kokain çıkınca çalışma derinleştirildi. Şüpheli ifadesinde uyuşturucu maddeyi caddedeki bir rezidansa götürdüğünü söyleyince operasyon için harekete geçildi. Dairede yapılan aramada gitar kılıfı içerisinde kalaşnikof, 2 çelik yelek, ruhsatsız tabanca, çok sayıda mermi ve uyuşturucu madde ele geçirildi. Olaya ilişkin 8 şüpheli gözaltına alındı. 4 şüpheli emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi, 4'ü ise serbest bırakıldı. Mahkemeye çıkarılan şüphelilerden biri tutuklandı, 3'ü adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.